Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size son zamanlarda yaptığım kitap alışverişimden bahsedeceğim. Öncelikle arka planımız, yeni oda düzenimiz biraz değişti. Bu halini ben çok sevdim. Odam böyle dikdörtgen formunda fakat işte benim yerleşim tarzım kare algısı oluşturuyordu. Şu an daha böyle vagon gibi gözükse de kitaplarımın çoğunun tek bir duvara yaslı olması, yani tek bir koltuktan buraya baktığım zaman o atmosferi çok daha iyi yaşamama sebep olduğu için çok sevdim. Kitaplık turu videosu aklımda, biraz gergin olduğum bir takım noktalar var. Hani çekim olarak becerebilir miyim diye endişe ettiğim bir takım noktalar var ama yakında, umuyorum yakında çekeceğim. Ama şimdi önce bir kitap alışverişimden bahsedeyim. İlk önce açmış olduğum bir takım kitaplar var. Onları gösterip devamına geçeceğim. Niye açtım? İş yerinde elimdeki kitap bittikten sonra tam o esnada elime işte yeni siparişim geldi ve içinde okumak istediğim, çok okumak istediğim bir kitap olduğu için onu açıp gün içerisinde hemen başlamıştım. Bu yüzden onları açtım, kusura bakmayın. Atilla Şenkon'un Hoş Bulduk Hayatı'yla başlayalım. Bu iletişim yayınlarının birkaç kitabı böyle 14-15 lira civarlarına düşmüştü. Atilla Şenkon da benim daha önce Her Gün Perşembe Olsa isimli öykü kitabıyla okuyup böyle tam olarak ne hissedeceğime karar veremediğim yazarlardan biriydi ama tekrar bir kitabını okumak istiyordum. Öyle olunca bu kitabı almış bulundum. Bu kitabı hatta Ekim ayında okuduklarım videosunda bahsedeceğim. Ama spoiler vereyim, çok sevdim. Alışverişime konu bir diğer kitap ise Sokcho'da Kış. Bu kitabın elimde olduğunu düşünüyordum. Hatta Ekim ayında böyle son zamanlarda 5 gün 5 kitap maratonu yapsam mı deyip böyle o listeye aldığım bir kitap olmuştu. Yapamadım bu arada o maratonu. Kasım ayı için düşünüyorum, istiyorum. Buralarda daha aktif olmak benim de hayalim. Özlediğinizi söylüyorsunuz. İnanın ben de çok özlüyorum ama lafı uzatmayayım, kitaba döneyim. Bu da böyle bir oturuşta, 1-2 saatte bitebilecek ve bence bir aşk hikayesini değişik bir yerden ele almış. Böyle çoğumuzun zihninde ya ben aşk romanları okumayı sevmiyorum gibi tınlamaktan çok uzak bir yerde seyreden bir kitap. Yazarı muhakkak takip edeceğim. Hatta sanıyorum bu yazarın son zamanlarda yeni bir kitabı daha çıktı. Aldığım bir diğer kitap buydu. Bir diğeri Timaş'tan gelmiş olan Zavallı Şey. Bu kitabı geldiğinde sanırım hemen okumaya başladım. Böyle hani listemde, planımda yoktu. Hakkında pek de bir şey duymamıştım. Arka kapak yazısı ilgimi çekince dedim hadi başlayayım ben buna. Biraz da böyle Timaş'ın şu özelliğini seviyorum. Mizanpaj anlamında böyle okumakta güçlük çektiğim dönemlerde beni rahatlatan bir yanı var. Çoğunuzun da böyle olduğunu tahmin ediyorum. Bu tarz yorumlarda okuyorum. Bu kitapta farklı bir hikayesi olsa da, bu arada okuduğum kitapları anlatıyor gibi <laughs> oldum ama neyse.
Farklı bir hikayesi ve gidişatı olsa da sonuyla şaşırtıcı olarak adlandıramam ama değişik tınladı yani benim zihnimde. Sonuyla ama evet çok güzel bir esermiş dedirtti bana. Okuduğum ve yeni kütüphaneme giren kitaplardan biri bu. Bir diğeri Elena Ferrante'nin Sayfa Sınırları İçinde isimli deneme kitabı. Ben deneme kitaplarını böyle okuma listelerimde çok sık yer veriyorum diyemem. Fakat okumak, yazmak üzerine olan deneme kitaplarını seviyorum. Onları okumak hoşuma gidiyor. Elena Ferrante ile de şöyle bir ilişkim oldu aslında benim. Karanlık Kız'ı okuyup çok sevdim ve Napoli romanlarına dair beklentim de çok yüksekti. Fakat ilk kitabını okuduktan sonra kötü asla diyemem ama zihnimdeki o yere erişmedi. Öyle bir tat bırakmadı bende. Dolayısıyla böyle yazarın hani o seri dışındaki diğer kitaplarıyla devam etmek gibi bir niyetim oldu ve sayfa sınırları içindeydi. Bu sebeple aldım. Hatta bunu da yine Ekim ayında okuduklarım videomda bahsedeceğim. Bir diğeri Matt Haig'in yeni çıkan kitabı Hayat İmkansız. Bu böyle yani artık hani yazarı biliyorsunuzdur muhtemelen. Popüler bir yazar. Yazım tarzını da az çok tahmin ediyorsunuzdur. Yine beni böyle okuma güçlüğü çektiğim bir evre, bir dönem olursa çok konusuz, böyle hiç suya sabuna dokunmuyor diyemeyeceğim ama yine de böyle hafif okumalar sunan öyküler, hikayeler kaleme aldığı için kitaplığımda bulundurdum. Hatta sanıyorum tüm kitaplarını elinde bulundurduğum yazarlardan bir diğeri. Amazon indirimlerini biliyorsunuz. İşte 500 lira üzeri Prime üyesiyseniz %10 indirim uyguluyor. Şimdi o sınıra ulaştığımız zaman da liste de bittiyse ya da o an aklımızda bir şey yoksa böyle şey oluyoruz. Tamam şimdi ne ekleyeyim, bir şey vardı. Hani hiçbir zaman da bitmediği için listelerimiz. O fiyatı çok da aşmayacak ama işte 500'e tamamlayacak bir seçim yapmaya çalışırken Domingo'nun Eşyanın Tabiatı isimli bu kitabını buldum. Böyle eşyalar üzerinden anlatılan tarihi hikayeleri sevdiğimden bahsetmiştim. Burada da şöyle bir şey vardı. Hemen okuyacağım. Yani burada da işte eşyalar üzerinden insan ırkının becerisine dokunan bir takım şeyler okuyacağız. O yüzden ilgimi çekti. Aldığım bir diğer kitap Barbaros Altuğ'un yabancı kitabı. Bu kitabı da elimde var zannediyordum fakat almamışım. İlk çıktığında incelemiştim ve bir üçlemenin, evet Biz Burada İyiyiz ile başlayan üçlemenin son kitabı olduğunu görmüşüm. Fakat o zaman ikinci kitabını bir türlü erişememiştim.
İkinci kitabı da yayınlanınca ya da en azından benim radarıma yeni girince yabancıyı da artık almam gerektiğini düşündüm. Biz Burada İyiyiz'i ben okuyup çok çok sevmiştim. Muhtemelen hatta kargoları açmayı hızlandırmama sebep olan, yani bu videoyu bir an önce çekmeme sebep olan kitaplardan biri de aslında biraz sonra çıkacak olan kitaptır diye tahmin ediyorum. Çünkü çıkar çıkmaz yani muhtemelen başlayacağım. Yani Kasım ayında muhakkak okuyacağım. O kitap, bu kitap ve bir diğerini daha, onu da birazdan göreceksiniz. Belki de bu hafta sonu okuyacağım, bilmiyorum. Yine elimde olmadığına şaşırdım. Ama böyle bazı yazarlar vardır ya, yani okursanız seveceğinizi düşünürsünüz ya da geç kaldığınızı hissedersiniz. Fakat öyle bir yazar da tutmak istersiniz. Hani hala okumadığınız ve işte hani neyse en azından o yazar var diyebileceğiniz, el uzatabileceğiniz biri olsun istersiniz. O yazarlardan biri de benim için Albert Camus. Yabancı kitabını değil, hiçbir kitabını henüz okumadım. Çok merak ediyorum. Açıkçası çok seveceğimi de düşünüyorum. Ama böyle bir yerde barınıyor olması da garip bir şekilde hoşuma gidiyor benim. Bir diğeri iki arkadaşımdan gördüğüm, yorumlarına güvendiğim iki arkadaşımdan gördüğüm ve hali hazırda kitap, kitapçı, yazmak, yazarları konu edinen kitapları okumaktan büyük haz aldığım için aldığım kitaplardan biri oldu. Son Kitapçı. Şimdi araya bir konuşma alacağım. Malum bu videoda hiçbir reklam yok. Hepsini kendi paramla alıyorum. Timaş hariç, Timaş'ı onlar gönderdi, yayın evi gönderdi. Teşekkür ediyorum. Şimdi kitap yurdundan ben herhalde çok uzun bir süredir alışveriş yapmıyorum. Birçoğumuz gibi. Bu arada hani yayın evlerini, fiziki kitapçıları korumamız gerektiğini düşünüp o ruhu yaşatmak için hani elini taşın altına sokan da biriyim. Yani Amazon'u bu anlamda hype'lamak istemiyorum, yükseltmek, övmek istemiyorum. Fakat kitap yurdu ile ilgili yaşadığım bir sıkıntı oldu. Bir takım almak istediğim kitapları Amazon'dan, bir diğerini de kitap yurdundan aldım. Hem fiyat işte hem de stok bulundurma durumuyla ilgili böyle bir tercih yaptım. Ve ister istemez, ya bunu eleştirebilirsiniz, garipseyebilirsiniz, her şey olabilir. Fakat benim tercihim aldığım kitaplara kısa bir sürede erişmek. Ki Amazon'un ülkemize girişinden sonra da çoğu internet satış sitesi hepimiz biliyoruz, ertesi gün kargo seçeneği, yani biraz daha hızlı teslimata önem verir oldular. Benim seçimlerim de bunlardan yanaydı. Yani neyse ki almak istediğim kitaplar 24 saatte kargoda gözüküyordu. Yani 3-4 gün içerisinde temin demiş olsaydı kitap yurdundan alışveriş yapmazdım muhtemelen. Bunu seçmezdim. Şimdi böyle bir vaatte olduğu zaman, bu arada 24 saatte kargoya verirsiniz. O kargo bana 2-3 gün sonra getirir. Burada sitenin yapabileceği bir şey yok nitekim. Fakat Siz bu ibareyi koyup üstünden 8 gün geçmesine rağmen kargoya teslim etmiyorsanız, etmediğiniz gibi atılan maillere cevap yazmıyorsanız, ta ki ben sosyal medyamda paylaştıktan sonra bana geri dönüş yapıp o gün kargoya teslim ediyorsanız burada çok ciddi bir problem var. Yani ben bir para ödedim, bir hizmet satın aldım ve bunun karşılığını bekliyorum her kullanıcı gibi. Benim bunu sosyal medya hesabımda yayınlamam gerekmemeliydi kitaplarıma ulaşabilmek için. Yani bu konuda gerçekten bir kez daha gözümden düştü. Bu konuyu da sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü kitap ve kitaplara dair birçok tecrübemi paylaşıyorum. Bir sıkıntı yaşadım. Yani kimseyi, hiçbir firmayı kötülemek elbette değil niyetim. Fakat vaat edilenin de gerçekleştirilmesini bekliyorum. Neticede ben bunların karşılığını ödeyerek bir beklentiye giriyorum diyerek konuyu çok uzatmadan çok heyecanlandığım kitaplarımıza gelelim. Evet, şöyle güzel kargoluyorlar, güzel paketliyorlar. O konuda söyleyecek hiçbir şeyim yok. Şöyle bir sticker seti vardı, yani birçok sticker vardı. Malum kırtasiye sevdamı artık siz de biliyorsunuz. Onlardan aldım. Barış Bıçakçı'yı çok sevdiğimden defalarca bahsetmişimdir. Hatta ben her yıla Barış Bıçakçı okuyarak başlıyorum. Böyle okumaya kıyamadığım yazarlardan biri. Dünyaya yeni gelen okurlar için de yeni çıkan kitaplarından biri. Seveni zaten çok seviyor. Böyle üzerine çok konuşmamı gerektirecek bir yazar değil bence. Hatta şöyle oldu sanırım. Melikşah'ın videosunu izledikten sonra böyle yeni çıkan kitapları ben onun videolarından takip ediyorum çoğumuz gibi. Bunları gördükten sonra artık tamam bir kitap alışverişinin vakti gelmiş dedirten yazardı bana. Demin bahsettiğim Barbaros Altuğ'un Biz Burada İyiyiz üçlemesinin ikinci kitabı olan Ruhumdaki Yaralar. İki kitap birden Kasım ayı okuma listemde. Okuma listelerini artık çekmiyorum. Hoş, çoğu videoyu artık çekmiyorum ama okuma listemde. Amazon'da bayağı yani pusuya yatıp beklediğim bir kitap. Bence çoğumuzun da yine beklediği bir kitaptır. Jean-Louis Fournier'den Küçük Kardeşim. Bunlar böyle hızlı da okunduğu için biliyorsunuz ben kısa kitaplardan, böyle konsantre metinlerden hoşlanıyorum. Bir de bitirdim hazzını duymak, yani bir takım psikolojik travmalara ait ipucu veriyordur muhtemelen bu cümlem ama seviyorum. Okuyup bitirmeyi seviyorum yani bitirdim hazzını seviyorum. Küçük Kardeşim. Bu da bu hafta sonu bitebilir.
Bir diğeri Chonamju, bilmiyorum nasıl okumam gerektiğini. Kim Ji-young doğum 1982 isimli kitap. Bu da çıktığından beri böyle hani radarımdaydı. Acaba mı değil mi, şimdi mi derken listeme alıp okudum. Alışveriş sepetime girdi. Ya bu arada bunların gerçekten çoğunu büyük bir merakla bekliyorum. Aslına bakarsanız hepsini de bu ay içerisinde okumak istiyorum. Bir diğer bu ay içerisinde okumak istediğim kitap sevgili Gizem Olcay'ın tavsiyesiyle Böcekleri Seven Kadın. Ben yazarın Sergi Ahava'nın Gökten Düşen Şeyler isimli kitabını okumuştum. Değişik bir tarzı vardı. Yani kötü diye nitelendiremem ama herkese de önereceğim bir kitap değildi mesela o. Fakat Gizem'in heyecanıyla bu kitaba olan merakım hayli arttı. Eğer fırsatım olursa, yani listelerim arasında yerini bulabilirse bu ay Böcekleri Seven Kadın'ı da okumayı çok istiyorum. Bu arada Yağmur da okudu. Yağmur da çok etkilenmiş bu kitaptan. Onun da etkisi oldu. Evet, sonra devam edelim. Selda'nın videosunda gördüm. İpekten Örer Zırhını isimli kitabı. Bunu kuzenime de hediye aldım. Fiyatı zaten çok uygundu. O dediğim iletişim yayınlarının böyle 14-15, yani 20 liranın altında kitaplar vardı. İletişim yayınları zaten güvendiğim bir yayın evi. Bu yüzden böyle ilgimi çeken birkaç kitabı da almış oldum aralarından. Yine aynı böyle fiyat skalasında incelemeler yaparken, o kitapları incelerken hiç kimseyi ilgilendirmeyen kişisel bir felaket isimli Süreyya Evren'in kitabını aldım. Bu böyle ismiyle beni çekti. Yani arka kapak yazısı konusu da ilgimi çekti ama ismi özellikle okumama sebep, daha doğrusu okumak istememe sebep oldu. Bir diğer aldığım kitap Sine Ergün'den Kopuk. Yazarın ben daha evvel bir öykü kitabını okumuştum. Baştan Kara isimli sanıyorum. O da takip etmeye değer bulduğum yazarlardan biri oldu. Böyle kısa, üzerine çok vakit geçirebileceğiniz, düşünebileceğiniz öyküler kaleme almıştı. Kopuk'ta yine bir böyle şey, sosyal bağı zayıf olan, varoluşunu sorgulayan bir karakterin hikayesi. Yani ismiyle de müsemma zaten. İşten çıktım. Çok da hasta <laughs> baktım bugün. Malum hani tedaviyi konuşarak anlattığımız için biraz dilim sürçüyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi buradaki kitapları biraz unutmuş olabilirim. Şöyle sırayla devam edelim. İnkılap Yayın Evi'nden Reşat Nuri Güntekin'in Acımak isimli romanını aldım. Bu bu kadar kısa bir roman mıydı? Kısaltılmış metin değildir diye tahmin ediyorum.
Bunu da bana bir hastam önerdi. Edebiyat öğretmeni olan bir hastam. Böyle kişilerle temas kurunca muhakkak soruyorum ya da işte kitap okuyan biri varsa bekleme odasında ya da benim kitap okuduğumu görüp konu açan biri varsa onlardan böyle ufak tavsiyeler almayı seviyorum. Bunu da o sebeple aldım ama acaba kaç sayfa bir kitap gerçekten bilmiyorum ya. Buna bir bakacağım. Kısaltılmış metin olmadığını umuyorum. Bunu açmışım. Niye açtığımı hatırlamıyorum. Han Kang Çocuk Geliyor. Ha, içinde şey vardı, böyle boyna takılan tripodlar vardı ya, o yüzden açtım, kitaba zarar vermesinden endişe ederek. Han Kang'dan Çocuk Geliyor kitabı. Malum niye aldığım çok açık. Bu da galiba Tuğçe Kozan'ın son videosunda Han Kang kitapları arasında en sevdiğim Çocuk Geliyor olmasına bahsettiği için almak istedim. Ben yazarın Vejetaryen'ini okudum, Beyaz kitabını okudum. O iki kitap arasında Beyaz kitap benim için bambaşka bir yerde duruyor. Hatta diğer kitaplarını okurken, yani okumak isterken ay Beyaz kitaba haksızlık eder miyim? Yani hani onun beklentisiyle bu kitaplara hakkını verebilir miyim gibi bir endişe taşıyorum. Fakat Çocuk Geliyor'la devam edeceğime emin olabilirsiniz. Küçük Prens'in Ajandası. Bunu son zamanlarda Amazon'a girdiyseniz bence görmüşsünüzdür. Bu yine iletişimin indirimli kitaplarından seçmiş olduğum Kum Saatinde Kum Kapı, Jacqueline Çelik. Daha sonra inceleyeceğim. Belki 5 kitap, 5 gün 5 kitap maratonlarımızdan birine koyarız. Hem de belki güzel bir keşif olmuş olur. Bir diğeri Nilüfer Açıkalın, Karanlıkta Çok Güzelim. Ya oyuncu biri Nilüfer Açıkalın, biliyorsunuzdur. Biraz böyle listede gördüğüm zaman gezinirken önyargıyla yaklaştım. Fakat konusunu bakınca, yani set ortamında kadınların yaşadığı sıkıntılardan bahsettiğini okuyunca ilgimi çekti açıkçası. Bu yüzden bu kitabı da aldım. Doğan Kitab'ın böyle buraları siyah boyalı kitapları oluyor. Belki sararmış kitapları bu şekilde tekrar bir satışta tutmaya çalışıyorlar. Çok emin değilim. Genelde bunları da hatta böyle kampanyaya sokuyorlar. Oldukça uygun bir fiyata sattıklarını hatırlıyorum. Eğer sizi rahatsız etmiyorsa bakabilirsiniz. Yani bununla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Seviyorum.
Son kargomuz. Evet, bu tamamen Melikşah'ın videosundan etkilenerek seçtiğim kitaplardan oluşuyor çoğu. Siren'den çıkan Yaz Köpekleri. Kapağını ve konusunu çok beğendim. Siren'de takip etmeyi sevdiğim yayın evlerinden biri. Bu sebeple listeme ve alışveriş sepetime girmiş oldu. Bir diğeri <laughs> yine ya umarım Kasım ayında okuyacağım. Çünkü çok okumak istiyorum. Çağan Irmak'ın ben filmlerini çok seviyorum. Böyle hatta size şöyle söyleyebilirim ki babam ve oğlum benim duygusal sıkıntımı atmamda, işte böyle ağlayıp rahatlamamda yardımcı olan böyle bir şey gibi, el freni gibi, hani o filme tutunup gerçekten rahatladığım çok an var. Hani çok daha üzülüp rahatlamak, katarsis yaşamak belki öyle bir şey. Bir önceki kitabını Gözümden Deliler Taştı. Onu böyle hemen okuyamamıştım hatta Çağan Irmak'a olan sevgimden. Fakat okuduktan sonra ya böyle çok sevinirsiniz yani sevdiğiniz biri vardır. Başka bir işe girmiştir. Biraz da endişeyle izlersiniz. Hani diğerinde bu kadar yetenekliyken buraya el atmanın ne gerek vardı gibi bir yargınız olur. Ama eğer onu aşarsa böyle hani bir gurur duygusu gelir. Öyle bir hissiyatım var Çağan Irmak'a karşı. Ayrılışı da o yüzden daha az kaygıyla okuyacağım ben bu ay. Hatta belki bu alışveriş listesinden seçtiklerimizle 5 gün 5 kitap yapabiliriz, bilmiyorum. Bir diğeri Duygusal Bir Katilin Günlüğü, Luis Sepulveda. Bu bana biraz şeyi, bir katilin günlüğüydü sanırım, Timaş'tan çıkan. Koreli bir yazarın kaleme aldığı. Şu an çok hatırlayamadım kitabın adını ama bildiniz bence, hani eğer şey yapabilirsem buraya kapağını koyarım. Öyle bir his verdi. Merakla okunacaklar arasında bu da. Bir diğeri de bir anti kahramanın hatıra defteri. Ben kahramanları olduğu kadar, hatta daha da fazla belki anti kahramanları da seviyorum. Bu da ismiyle bile beni okumaya isteklendirdi, buna heveslendirdi. Bu yüzden bu kitabı da almış oldum. Toplamda kaç kitap aldığımı bilmiyorum. Ama çok şükür ki <laughs> artık yine yeniden kitapları okumakla ilgili heyecan duyduğum zamanlardayım. Mutluyum bu anlamda. Çünkü okumak istememek okeyken okumak isteyip isteyememek beni çok geriyor. Şu aralar öyle bir problem yaşamıyorum. Umarım bu yaşamadığım süreci de sizlere yansıtabilirim. Çünkü sizlerle birlikte olmayı da seviyorum. Deyip artık videoyu kapatayım. Umarım severek izlediniz. Eğer videoyu sevdiyseniz beğen butonuna, beni sevdiyseniz de abone ol tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.